Benim yanıma geldi. Testereyi oraya sokacak.
Şuradan şöyle bir girdim.
Ben ne yapacağım?
Zaten bir bakıyor içeride kimse var mı?
Diyor.
Ses yoksa devam ediyor. Yoksa
Ama
E ben bulunursam kaybedeceğim. Niye ses vereyim? Ama o zaman da ölürüm değil mi? E ya beni bulacak Allah belası ya. Bıktım. Ne yapmadı Allah aşkına? Böcek mi girmedi ağzıma?
Tamam tamam lan tamam.
Kutuda şimdi bizi biçecek.
onları ben de
Peri nereye girsek girsek direkt bizim küçük olduğumuzu anlayabilir, kaldırabilir.
Mert. Arkadaşlar Kartal Ev'den çıkış videosunu buradan izleyebilirsiniz.
Sen buna gir, ben buna gireyim. Tamam hadi gel.
Ya bu videoyu çekmeyi çok özlemişim ya. Sabaha kadar dönecek. On numara. Levye. Uhu. İçeride kimse var mı? Ne oldu, sesi çıkıyordu? Şimdi sesi çıkma. Sesin gelme. Feride. Yiğit neredeler lan? Toşko'ya bir tane vuralım.
Mert'i söylersem.
Mert'i Mert'i söyle hemen vuralım gitsin lan.
Kaç para vereceksin? On parasız bile satarım. <laughs> Karaktersiz o.
Böyle bir açımı istiyorsun. Sen seç ne tarafa doğru yollayayım. Yani eğer böyle vurursam ense köküne gel kafasıyla böyle gitsin o tarafa doğru.
Tamam o zaman oradan mı?
Böyle değil mi? Geliyor. Arkadaşlar bu arada... <laughs>